Bu hafta da herkese merhabalar. Hala podcast'e devam ediyorum. Bu son podcast'im olacak. Bu pazar günü tekrar kameraların karşısına geçeceğim. Güneş olsa da olmasa da. Havalar biraz ısınmaya başladı. Bakalım nasıl olacak, Hollanda'dan sizlere haberler iletmeye devam edeceğim. Bugünkü bölümüm bisikletler üzerine olacak. Bu kadar çok Hollanda ile alakalı konuşup çok fazla bisikletlerle alakalı konuşmamak bana garip geldi biraz. Aklıma bisikletler gelince dedim ki ben yani ilk podcast'imin, ilk videomun aslında bisikletlerle alakalı olması gerekiyordu. Biraz geç kaldım. Yani o kadar normalize etmişiz ki burada bisiklete binmeyi, bisikletle bir yerden bir yere gitmeyi. O yüzden artık hani bisiklet çok da önemli bir unsur değilmiş gibi yaşamın bir parçası haline geldi bizim için. Ben de şimdi bizim için diyorum burada ama hani benim de 2 senem doluyor 1-2 ay sonra, bakayım 1,5 ay sonra 2 senem doluyor, yani 2 senedir buradayım ben de. Geldiğim zaman bisikletim yoktu tabii ki burada ve ilk 2 gün bisikletsiz ulaşım sağlamaya çalıştım. Otobüslere bindim, yürüdüm vesaire. Yani Utrecht benim için çok büyük bir şehirdi. Otobüse bindiğinizde de çok hızlı gitmiyor. Yani otobüs de yani toplu taşıma yine yeterli düzeyde olsa da bisikletlerle yol aldığınıza göre otobüs çok daha yavaş gidiyor. Çünkü belirli duraklarda durması gerekiyor. Belirli ışıklarda durması gerekiyor. Bisikletlerin ise çok daha hızlı yol aldığını söyleyebilirim. İkinci günün sonunda dedim ki ben hani Utrecht'te eğer var olabilmek istiyorsam bisiklet almam gerekiyor muhtemelen. Ve bir bisikletçiye gittim. Tahmin edeceğiniz üzere, eğer tahmin etmiyorsanız da benim söylememden sonra bütün bisikletçilerin %90'ından fazlasının Türk olduğunu bilmeniz <laughs> gerekiyor. Tabii ki gittiğim bisikletçi de Türk çıktı. Sonra geçen de bir bisikletçiye daha gittim, o da Türktü. Başka bir bisikletçiye gittim, o da Türktü. Şu ana kadar herhalde 4-5 bisikletçi gezdim ve Türk olmayan bir bisikletçiye rast gelmedim. İlk ikinci günümde, üçüncü günümde gittiğim bisikletçi, şu anda ismini hatırlayamadım, kusura bakmasın. Bisikletçi Sait'ti galiba. Bana ikinci el bisikletler gösterdi. Çok böyle paslı, çok ucuza, 60 euro civarı bir miktara. Yani çok da ucuz sayılmaz aslında. Şu an 10'la çarpıyoruz, 600 lira yapıyor ama yani buradaki bisiklet fiyatlarına göre çok uygun bir fiyata bayağı kötü bir bisiklet aldım. Her tarafı paslıydı ve görseniz yani bayağı kötü bir bisikletti. Şu anda hala elimde olsa bir fotoğrafını paylaşabilirdim sizinle ama yani bir fotoğrafları şöyle bir kurcalayacağım. Acaba fotoğrafım var mı o bisikletle diye de sonra hurdaya çıktı bisiklet. <laughs> Tekrardan yeni bisiklete geçmem gerekti.
60 euroya bisikletimi aldım. Paslı bisikletimle Utrecht yollarına yavaş yavaş öğrenmeye başladım. İlk başta zor oldu çünkü bisiklet trafiği çok hızlı akıyor. Eğer Hollanda'ya gelirseniz herkesin uyardığı gibi ben de bir daha uyarayım. Bisiklet yollarına adımınızı atmadan önce bir 10 saniye <laughs> kadar sağınıza, solunuza, arkanıza, önünüze, aşağıya, yukarıya her yere bakın. Ondan sonra adım atın. Çünkü deli gibi bisiklet kullanıyor insanlar ve turistlere karşı özel olarak Amsterdam'da özellikle bir sinir ve öfke mevcut. İnsanlar bisikletli insanları, yerlileri, yerli halktan kişileri gördüğünüzde turistleri çarparcasına resmen <laughs> çarpmak için sürüyorlar gibi düşünebilirsiniz. O yüzden yani bisikletlerin de önceliği olduğu için yaya olarak çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Biz yani Türkiye'den o kadar alışkın değiliz bu kadar çok bisikletin olmasına, bisikletlinin olmasına. O yüzden ben de ilk geldiğimde zorlandım açıkçası. Çünkü doğal olarak yani ana yola çıkmıyorsanız geri kalan her yer kaldırım Türkiye'de de. Ama burada kaldırımın bir kısmı hafif farklı renkte boyanmış bir bisiklet yolu aslında. Öyle olduğunda da yani bazı yerlerde kıpkırmızı boyamışlar gayet belli ama bazı noktalarda gerçekten kaldırımla çok da ayırt edilemeyen, arada bir santim falan yükseklik farkı olan bir bisiklet yolu oluyor. Öyle durumlarda ister istemez bazen <laughs> alışkanlıktan dolayı orada rahatça yürüyoruz, umursamıyoruz ama bisikletliler çok hızlı geldikleri için dikkat etmek gerekiyor. Eğer Hollanda'ya gelirseniz aklınızda bulunsun. Ve Hollanda'ya gelirseniz de kesinlikle bisiklet kiralamanızı tavsiye ederim. Çok uygun fiyatlara bisiklet kiralanabilecek opsiyonlar mevcut ama turist olarak onlara maalesef erişemiyorsunuz. O birazcık üzücü. Bir kendi adınıza toplu ulaşım kartınız olursa eğer günlük 3 euro gibi bir miktara bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Çok iyi bisikletler değil ama hani işinizi görür. En azından sizi bir yerden bir yere götürebilir rahatça. Ve bisiklet kullanmakta da çok iyi değilseniz tavsiye etmiyorum bisiklet kiralamanızı. Çünkü gerçekten çok stresli ve İstanbul'da araba kullanmak gibi bir duygu. Yani birçok bisikletli sürekli yanınızdan vızır vızır geçiyor. Işıklara dikkat etmeniz lazım, yol kurallarına uymanız gerekiyor, sinyal vermeniz gerekiyor, arkanızı önünüzü sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Biraz kaotik. Sabahları okula giderken bisikletimle ilk haftalarda en çok şaşırdığım şey kırmızı ışıklarda iki tane araba beklerken 30 tane bisikletli bekliyordu. Böyle daha çok bisiklet trafiği oluşuyor. İş çıkış ve giriş saatlerinde araba trafiği de oluyor ama yani İstanbul'da tabii ki kıyaslanabilecek düzeyde değil.
Onun dışında Swapfiets diye bir aylık bisiklet aboneliği şeklinde ilerleyen bir sistem mevcut. Ona kaydolmuştum. O da aylık 20 euro gibi bir miktara bisiklet veriyorlar size. Ve istediğiniz zaman gidip tamirini yaptırabiliyorsunuz. Bisikleti hani şurası bozuldu, burası bozuldu deyip değiştirebiliyorsunuz. Aslında bir bisiklet kiralama firması gibi düşünebilirsiniz ama daha uzun süreli. Benim bisikletim hurdaya çıktığında da onu kullanmaya devam ettim. Onu kullanmaya başlamıştım. Sonra bir senenin sonunda fark ettim ki aslında 200 euroya yakın bir miktar vermişim o bisiklet kiralamaya. Daha sonrasında dedim ben tekrardan normal kendi bisikletimi alayım artık ve şöyle çok güzel bir şey daha var. Esas anlatmak istediğim nokta buydu. Bisiklet o kadar önemli ki Hollanda için. Bir örnek daha vereceğim bununla alakalı, unutturmayın. Bisiklete çalıştığım kurum Utrecht Üniversitesi benim izinlerimden düşerek almama izin verdi. Yani şöyle açıklayayım. Yıllık izniniz eğer özel sektörde çalışıyorsanız 25 iş günü oluyor. Ama benim çalıştığım gibi üniversitelerde çalışıyorsanız 40-41 iş gününü bulabiliyor. Şimdi yani bu izinleri <laughs> duyduğunuzda dudaklarınız uçuklamış olabilir. Korkmayın. Çok daha güzel bir <laughs> haberimle daha geliyorum. Bu izin günlerinin hepsini kullanmak mümkün olmuyor tabii biz Türkler için. Çünkü yani daha 41 gün iş gününü doldurabilen bir Türk duymadım etrafımda. Hep bir sonraki seneye sarkıyor izinler. Ve bunların bir kısmını şirket Utrecht Üniversitesi diyor ki sen bunu kendi sağlık ve spor amaçlı kullanabilirsin. Ve buna da şöyle bir sınır getiriyor. Yıllık spor salonu aboneliği yaptırıyorsan o zaman bu iş günlerinden düşebiliriz ve sana abonelik ücretini ödeyebiliriz. Ya da bisiklet ve bisiklet aksesuarları alıyorsan 1000 euroya kadar, biz yine hatta 1500 euroya kadar pardon, biz yine iş günlerinden hesaplarız. Kazandığın maaşa göre her gün ne kadar kazanıyorsan o kadar iş gününü iznine düşeriz. Ve o kadar sen ekstra çalıştığın için biz sana bisikletinin ve aksesuarlarının parasını veririz. 1500 euroya kadar. Böyle bir şans olduğu için elimde ben de dedim ki sonuna kadar <laughs> kullanayım bunu. Zaten izinlerim hayli hayli artmıştı. Ve 12 iş günümü, 12 izin günümü kullanmayarak dedim ki ben 12 gün daha çalışacağım bu sene.
Benim bisikletimi alın, bisikletime aldığım sigortayı karşılayın ve hani bisikletime aldığım zinciri, kilidi, onların parasını karşılayın. 1200 euro civarı bir şey tuttu ve gerçekten hani son model bir bisiklet aldım kendime. Ve gerçekten 12 gün iznimi düşerek bütün bisiklet bana bedavaya gelmiş oldu. 3 senede bir de bunu tekrarlayabiliyorsunuz. Yine izin günlerinizden düşerek bisiklet alabiliyorsunuz. Yani bunu duyduğumda da yine çok sevindim. Yani çok mutlu edici bir şey. Umuyorum ki Türkiye'de de bunun gibi şanslar, bunun gibi fırsatlar olmaya başlar yavaş yavaş. Yani çünkü Hollanda'nın fark ettiği şey şu. Bisiklet gerçekten medeni bir toplum olma yolunda insanları ilerletebilen bir araç, bir gereç. Bir araç demek daha doğru. Bunun sebebi ise hem çevre kirliliği yaratmıyorsunuz, hem bisiklet kullananlar spor yapmış oluyor, hem metrekareye düşen, trafikte düşen araç sayısını azaltıyorsunuz. Çünkü bir kişinin 4 kişilik bir arabayla trafikte bulunduğunu düşünün. Bir de bir kişinin bir bisikletle trafikte bulunduğunu düşünün. Bir 4 tane bisikleti yan yana koyduğunuzda bir araba bile yapmıyor yani. Önlü arkalı koyduğunuzda bir arabanın işgal ettiği alanı bile işgal etmiyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Şehirleri de küçük küçük kurdukları için yani burada bir trene atladığınızda yarım saatte Amsterdam'dasınız, başka bir şehirdesiniz mesela. Türkiye'deki şehirlere kıyasla çok daha küçük şehirleri mevcut. Öyle olunca da bisikletle ulaşım çok daha rahat oluyor. Ve bu şekilde devletin de bisiklet almayı teşvik eden şansları, fırsatları olduğunda insanlar daha çok bisiklet kullanmaya yöneliyorlar. Şimdi Utrecht merkezde de araba girişlerini yasaklayıp sadece bisikletli insanların girmesini sağlayacaklar. Yavaş yavaş araba trafiğini şehrin dışına doğru atmaya devam ediyorlar. Çok da güzel yapıyorlar. Herhangi bir şekilde araba sürdüğünüzde de bunu hissetmiyorsunuz. Çünkü şehir merkezine arabayla girmiyorsunuz da. Girmemeniz de gerekiyor mantıken. Ama Türkiye'de maalesef bunu uygulayamıyoruz. Yani niye uygulayamıyoruz? Tartışılır. Yani şehirlerin amacı arabaları ağırlamak mıdır? Yoksa insanlara daha rahat, daha mutlu edici, daha huzurlu bir ortam sağlamak mıdır bilmiyorum. Biraz o konuda farklı görüşleri mevcut Hollanda ve Türkiye'nin. Ya sadece Türkiye diye tabii yüklenmenin de bir anlamı yok. Amerika'ya da baktığınızda, başka ülkelere de baktığınızda çoğu ülkede durum bu. Yani şehirlerin amacı para kazanmak, şirketlere bir sürü insan sağlamak ve böyle mega şehirler oluşturup insanları boğmak gökdelenler arasında.
Ben de Boston'a, Amerika'ya gittiğimde oradaki gökdelen yığını altında böyle ezildiğimi hissetmiştim yani. Hani Türkiye'nin durumu çok daha iyi onlara göre baktığımızda ama Hollanda ve bisiklet dediğimde bu şekilde çok güzel fırsatlar olması, insanların bu kadar bilinçli bir şekilde hala bisiklet sürmeye devam ediyor olması. Herhangi bir şekilde yani profesörseniz de, çok üst düzey CEO'sanız da, Hollanda Başbakanıysanız da yine bisikletle işinize gitmeye devam etmeniz gerçekten çok güzel bir detay. Sizlerle de bunu tekrardan paylaşmak istedim. Haberlerde de arada bir görüyorsunuzdur belki Finlandiya Başbakanı bisikletle işe gidiyor. Ceketine işte takım elbisesini giymiş. Burada da sokaklarda görüyoruz bazen. Profesörler mesela mezuniyet törenine gidecekler. Profesör kıyafetlerini giymişler. Bisikletlerine binmişler, <laughs> bisikletle gidiyorlar. Çok güzel, çok keyifli. Umarım hepiniz bir gün gelip görebilirsiniz, yaşayabilirsiniz bu deneyimi. Geldiğinizde de bana haber ederseniz bisiklet kiralama konusunda da gezilecek, görülecek yerleri söyleme konusunda da yardımcı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Pazar günü yüz yüze görüşmek üzere artık. Videoyu beğenmeyi, podcast'i beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın kanala. Sevgiyle kalın.